Hayrola Rüstem, üzgün görünüyorsun, ne oldu?
Ben üzülmeyeyim de kim üzülsün Hasan?
Hele anlat bakalım, seni bu kadar perişan eden olay neymiş, merak ettim yahu.
Bütün paramı verip bir at almıştım.
At öldü mü yoksa?
Ölse teselli olacak bir yanı var.
Ne oldu peki?
Dün gece ahıra bir hırsız girip atımı çalmış.
Yapma ya. İnan ki çok üzüldüm. İnşallah bulursun atını.
Pek sanmıyorum bulabileceğimi ama hayırlısı neyse olsun, ne diyelim.
Benim acele bir işim var, gitmek zorundayım. Hadi kal sağlıcakla.
Yolun açık olsun Hasan.
Lanet hayvan, yürüsene be.
Aman Allah'ım, rüya mı görüyorum yoksa? Bu at benim atım ya. Hey hey, bu benim atım.
Yanlışım var beyim. Bu at yıllardan beri benimdir.
Madem ki bu at yıllardan beri senin, o halde söyle bakalım bu atın hangi gözü kör?
Hangi gözümü kör? Bunu bilemeyecek ne var? Tabii ki sol gözü kör.
Bilemedin.
Pardon pardon, ben sağ gözü diyecektim, yanıldım. Evet evet, sağ gözü kör bu atın.
Sen sadece hırsız değil, ayrıca beceriksiz bir yalancısın da.
Niye?
Bu atın iki gözü de sapasağlam çünkü. Ver atımı.